Hoş geldin Cemil'im.
Hoş bulduk. Nasılsın Şoti kardeşim? Koruyucuyla düşürücü takımı mı seçtin ya da bondlu takımı mı seçtin?
Cemil, vurucu takımı seçtim birader. Vurucu tim geliyor.
Sen
Pata küte pata küte vuracak bir takım seçtim. Hadi ben hazırım. Cemil sen ne yapıyorsun ya? Cemil de bana diyor ki vurucu bu bilmem ne mi?
Hangi fantaziyle geleceğimi düşünüyorum. Hangi fantazi?
Birader çok fazla sert davranma bana. Benim takımım yeni bir takım. Zaten şeyinden, total power'ından belli.
Tamam.
1 milyon 747 bin, sen 1 milyon 900 bindesin.
E, Ula düşürücüyle geldin değil mi? Oy senin.
Cemil ne diyorsun oğlum? Yok öyle şeyler bende ya. Ben düşürücü müşürücü bilmem. İyi de yok sende. O yüzden biliyoruz bile. <laughs> Allah Allah. Ozi ciddi misin ya? İdem yerim yok. Oğlum yok iyi de işte ondan. Biz de onun için uğraşıyoruz zaten. İki idelerle gidiyoruz. 3.5 düşürücülüğü var Cemil'de. Vay şerefsiz Cemil 3.5 düşürüyor beni.
Ya o bir tek Natureza'da oluyor.
Ne?
Daha başka olmuyor.
E tamam ya. Oo 20 düşürüyorum seni ben Cemil.
20 oto intercept'im var.
Ha benim.
Oto intercept.
Senin. Vay arkadaş herifte 20 var ya. Adını vurucular koy. Koyalım birader, doğru diyorsunuz. Evet, bu takımın adı vurucular olsun.
Hadi başarılar.
Başarılar kardeşim. Başarılar Cemil'im benim.
İyi.
Ne yaptın? Yakaladın beni sen Cemil. Cemil yakalıyorsun beni.
Sen ne yaptın yani?
Ne yapıyorsun sen ya?
Sen ne yaptın Şoti kardeşim?
Ben ne yaptım Cemil? Allah.
Ya Şoti taktiği yapacaksın değil mi?
Ya Cemil ben ne yaptım Cemil? Ben ne yaptım? Kaybettim topu Cemil. Ne yaptım ben ya? Of be Cemil be. Of be Cemil be.
Yok abi yenersin. Kolay takım.
Cemil ne yapıyorum ben ya? Oo paslarda bilmem neler de bir
Gol gol gol.
Bunu seversin. Bu Natureza'yı seversin.
bayılıyorum kendilerine. Aşığım aşık.
Bundan hiç
Yalnız top direkten dönebilir. Bu şut çok top direkten.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Top benim böbreklerimde patlayacak gibi bir his var içimde. Şu an böbreklerime göre geliyor gibi hissediyorum şu an topu.
<laughs>
Bu yaptığım hatadan dolayı benim ama Espadas'ım var.
Ulan RNC olmasın. RNC olmasın. RNC ha değil.
Peki.
Espadas! Bok ye Espadas.
Hadi be.
<laughs>
Oğlum takımın adını
Ne kadar üzüldüm. Şoti var ya bilemezsin ha şu an. Çok üzüldüm vallahi.
üzüldün değil mi?
Evet. Çok aşırı üzüldüm şu an.
Birader adam geçirdi bana be ya. Tiger Brian. Çok güzel oldu.
Bu kim? Senaldo ne yapıyor Senaldo?
Kluivert.
BB4 olsa yarı yarıya olurdu diyor. At Kayseri'ye.
Yapma.
Senaldo. Senaldo ne yapacak bize? Cemil, bu Senaldo bize ne yapar?
Bakalım ne yapacağı kendisi soracağız. Sen orada ne yapacaksın şu an?
Senaldo sen nasılsın?
Hangisini kilitledi? Eyvah. Hadi geç bak.
Eyvah!
Geç bakalım.
Eyvah! Eyvah Cemil. Cemil'im.
Çalama.
Cemil'im. Cemil'im.
Ama karşında Mülle var ha.
Ya Cemil'im, böbreklerine geçireceğim.
Dikkatli ol.
Olmaz abi. Thunder
Şu an böbreklerinde bir baskı hissediyor musun Cemil'im?
Bana baskı etmiyorsun. Mülle'ye baskı edeceksin.
Etmiyor mu? Etmiyor mu?
Şoti atarsa RNG zaten.
Bak gol yersem RNG'den yerim.
Ne alaka la? Daha ne yapacak herif, ağzının içinde vurdu sana be.
Renk
Thunderbreak iki adamla nereye gol atıyorsun abi?
E olsun abi. Banderbrek'le gol atamayacaksam ne diye oynuyorum ben bu oyunu ya?
RNG'dense.
Evet, atamayacağım. Oğlum beni ne diye çıkarttınız bu herifle maçı o zaman? Bondurbek 2 gol atamayacaksam.
Ben yapmak istedim. <laughs> Allah Allah.
Manyak mısınız siz ya?
Ya bu çatıyı niye çıkarttınız ya?
Oğlum beni kimle ne oynatıyorsunuz lan beni o zaman? Kobay yaptılar beni ya.
Vallahi kim çıkarttı? Vallahi Şoti hep niye gaza geliyorsun ya?
Ozi sen çok yavşaksın Ozi.
Zavallı.
Bütün bunları yapan Ozi.
<laughs>
Ulan Ozi.
Onda bunda şunda onda bakın.
Abi bugün vuran vurana ya. Vuran vurana ya.
Aha! Şoti matchup bildi. İnanamıyorum. Hayır.
<laughs> Kardeş.
Şoti bence birazcık kendini savun ya.
Kardeş.
Oto intercept.
Evet, intercept.
Yapma.
Yaptık yaptık.
Yapma.
Şimdi şoti geliyor.
Gelme Şoti. Vallahi gelme.
Aman. Aman melekem kavur balıkları.
Şoti 5 sene oynuyoruz abi. Vallahi 5 sene senden maç ediyoruz hep.
5 sene mi?
5 sene oldu da.
5 sene oldu değil mi?
Hmm.
Hep bu Ozi'nin yüzünden ya. Ozi hala DC'de diyor bunları at diyor bak.
<laughs>
DC'ye at diyor bak. Ah! Çok kötü oldu bu.
Bak bunu diyordum. Bunu diyordum ben sana.
Evet. Evet, fark ettim. Şu an fark ettim onu.
Şu an fark ettim ama ben de sana bunu diyordum bak.
Yapma.
Ben de sana tam olarak bunu söyledim bak.
Eyvah.
Gördün mü?
Bu Misugi nereden geldi ya? Göremedim onu.
Abi o böbrek, o özel bir kart. Böbrek yataklarına harbi çekme kartı o biraderim.
<laughs> Ne çekme kartı?
Harbi çekiyor. Böbrek yataklarına harbi çekiyor biraderim. Birader sen ne yapacaksın ya?
Ben farklı şey ki. Sen şut çekeceksin. Ne edeceksin?
Abi ne yapayım be ya? Ne yapacağım abi? Bilemedim ki ben şu an. 3 tane hayvanı dikmişsin karşıma, basamadım, yetiştiremedim de ya. İnşallah dediğimi yapar. Evet.
Dediğini yaptım.
Evet yaptı, benim zaten ağzıma sıçtı.
<laughs>
Ay çok hoş oldu. Dedim bir ümit dedim. Geçer dedim. Yapar dedim.
Yes. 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 Yes.
Yes mi? Abi çok tehlikeli bir kart bu ya. Sen Kisida'yı biliyor musun? Tanır mısın Kisida'yı?
Tanımaz olur muyum? Şimdi geçeceğim şimdi bu. Biraz sonra geçeceğim.
Neye geçiyorsun sen ya? Geçti vallahi lan. Geçiren geçirene Şoticiğim. Ne oldu sana be? Alalım o topu lütfen.
Ulan Misugi orada ne işin var ya? Göremiyorum onu ya.
<laughs> Gösterelim anam. Ayıp ediyorsun. Gösterelim istiyorsan.
Ya o farklı bir olay değil miydi? İstanbul ne tarafta? Olay değil miydi? Sen değiştin.
Yok be kanka. Yok be kanka. Abi ben şimdi buradan mecbur bir tane bir şeyler yapmam gerekiyor. Mecburum çünkü buna.
Yap. Şut çek.
Şut çekeyim değil mi? Çekeyim, en azından Müller'in bir enerjisini bitirelim ya. Full body az da olsa full body stand o.
Full body değil ki o.
Full body yok muydu lan bu Müller'de?
Yok bu değil, bu değil.
Ne vardı bunda?
Bu farklı bir molly.
No Japon.
Ha bu no Japon. Bu zaten benim bütün takımı killiyor o zaman. Vay şerefsiz. Enerjisini bitirelim o zaman.
Bir bakalım abi yumruk olayını bir deneyeceğim. İlk defa sen canlı
Yumruk olayını bir dene. Bir yumruğu bir dene. Yumrukladı be. Vallahi yumruk attı kaleci. Ben gördüm, hoşuma gitti. Yalnız Cemil, <laughs> yaptığım bir mallığın dışında takım başa baş mücadele ediyor seninle ha. Yuh be, ikisi de nasıl çıkamadı o pasa. Değil mi Cemil?
yapma ya. Aa, vallahi güzel oynuyorsun. Eline sağlık.
Maçın başında bir mallık yaptım. Bir mallık yaptım. Ya yaptım. Kimle yaptım lan ben o?
Yapma yapma.
Bununla yaptım değil mi o mallığı? Ben bunu neden burada oynatıyorum ki? Ya. Çok saçma benim onu burada oynatmam.
Şimdi bak, şimdi Beckham'ı ortaya soktum şimdi. Beckham geliyor.
Birader dikkat et, Beckham sana sokmasın birader. Sen Beckham'ı ortaya sok ama kolla kendini yani.
Valla ben Bozkurt'ta evet şu an baktım takımın hepsi 2 BB. Neden bir tanesi böyle değerli adamları ne bileyim forvetleri, kalecileri falan 4 BB yapmamışlar? Bozkurt chatteysen yaz, neden yapmadın lan 4 BB diğerlerini? Keşke bir forvetleri falan 4 BB yapsaydın. Dengeli balans gitmek istemiş herhalde. Nasıl olsa ben bununla oynamayacağım. Keyif yapıyorum ayağına. Benim tahminime göre öyle. Bence Bozkurt o yüzden bunları 4 BB yapmadı. Bir de şöyle diyecekler şimdi, ulan şoti kıllı buldun kılsız arıyorsun ya. 4 BB'yi de sen yap. Tabii canım, doğru, haklısın yani. Selamun aleyküm şoti. Geç kaldın mı? Vallahi Zafer. Birazcık geç kaldın ama yarın FIFA yayınında erken gelirsin. Yarın yine 8.30 gibi başlarım inşallah ya FIFA yayınına.
Onu değil de şoti sen gerçekten oynuyor musun?
20.30. Ne oynuyorsun?
Oynadığın oyunu oynuyor musun?
FIFA'yı mı?
Yok yok, şu an oynadığın oyunu.
Ya ne yapayım işte o.
Şu an biz
Oynuyorum canım. Oynamıyor mu? Boş mu geliyor sana?
boş gelmiyor. Oyuncular boş oluyor.
Abi ne yapayım? Wonder Break 2 yeni takım mı diyorum sana be ya.
Oo, yine matchup'ı biliyorsun.
E bir tane bilelim be Cemil.
Bunun intercept'i köpek balığı intercept'i yok.
He, köpeğin balığı var bunda birader. Çok tehlikeli bu. Ah. Ah Alberto.
Yapma.
Ah Alberto.
Yapma.
Ah Alberto. Ah. Ah Alberto. Çok fena geçirecek sana. Çok fena. Dur. Çok fena. Abi gözünü seveyim be. Gözünü yağını yiyeyim be. 8'i de var hesapta. Basayım mıydı? Yok basma basma kanka. Basma Ozi'cim. Basma yavrum. Basma sevgilim. Bunu söylemek için de 1.99 euro harcayan Ozi'mize teşekkür ederiz. Ozi'cim basma yavrum.
<laughs>
Basma. Kasım'da basacağız. Şu an bize bassınlar. Cemil.
Yapma. Yapma.
Yaptım Cemil. Geçmiş olsun Cemil.
Basma.
Böbreklerini hazırla. Mustafa hoş geldin.
Ben bunu nasıl tutayım? Böyle tutayım ben.
Ya götü boklu bir tane. Ananı
Fantom'u bir deneyeyim. Aha. Yok artık.
Gol oldu değil mi?
Bir dakika. Gol oldu ama sen niye oyundan çıktın?
<laughs> Cemil berabere bitti maç.
<laughs> Gol attıysan 1-1 bitti Cemil.
Beraber mi bitti? Yok, gol atamadın. Sen çıktın ya.
Attım Cemil, attım, yalan söylüyorsun. Aha gol oldu dedin.
Aa, gol oldu, sen niye çıktın? Gol.
Oğlum Klab Games anamızı ağlattı. Attı beni oyundan.
Allah bitirdi oyunu. Oyundan mı atıldın ya da sen mi şey ettin, çıktın?
Abi diyor ki Klab Games, the app has been shut down because one hour more bilmem ne bilmem ne. Delete error 4. Hata 5 kodu vermiş.
Öyle
Vay şerefsiz ya.
öyle beraber oldu. Gol attın bana.
Berabere bitti biraderim. Ne şiş yendi ne kebap yendi.
Beraber. Vallahi ya sen ne bileyim.
Ya tam böyle abi sana böyle geçirme zevkini bana böyle bir tattıramadım. Böyle. Tam böyle kasnakladım Cemil'i. Tam yakaladım. Gol oldu ama
Ama şoti bir şey söyleyeyim. 5 sene seninle oynuyoruz. 5 sene senin uğurlu meleğin hiç çıkmadı.
ya bırak bu işleri.
Hep içinde oldu. Hep RNG sende oldu. Bende olmadı.
<clears throat> Bırak bu işleri. Bırak bu işleri. Oluyor abi bu şeyden. Emülatörden oynadığımız için benim tahminime göre bir emülatör hatası bu. Beyler like atmayı unutmayın ha. <clears throat>